Böyle bir sanki karabasan gibi üzerine çökmüş işsizlik.
Karabasan aslında işsiz mi?
Hayır, ne alakası var? <laughs> Ne alakası senin?
<laughs>
Karabasan ne?
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim dertle doldu. Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Bugünkü konumuz işsizlik. Mustafa, işsiz misin?
Fazlasıyla.
<laughs> Ne tesadüf ki ben de işsizim. Peki ne hissettiriyor sana işsiz olmak? Yani tam olarak şunu öğrenmek istiyorum aslında.
Evet.
İşsizlik nedir? İşsiz olmak nedir?
Şöyle, işsizlik bir insanın çıkmaza girmesi gibi bir şey. Aslında çünkü bütün hayatını okula adamışsın, eğitimine adamışsın. Ama işin sonunda gel gör ki o zaman da verdiğin emekler şüphesiz çok fazla ciddi oranda. Ama gel gör ki seni böyle sanki hapishaneye tıkmışlar. Böyle bir karamsarlık basmış. Çevresel baskının tabii ki çok büyük bunda etkisi var ama böyle bir sanki karabasan gibi üzerine çökmüş işsizlik. Yani temelinde bu yatıyor bana göre.
Şimdi karabasan aslında işsiz mi?
Hayır, ne alakası var? <laughs>
<laughs>
Ne alakası senin? Karabasan ne?
Karabasan da işsiz kaldığı için mi insanları rahatsız ediyor?
Evet.
O zaman aslında işsizlik bir kabus mu?
Evet, fazlasıyla. Ve hatta şunu söyleyeyim. Kabusun ötesinde böyle bir cehennem gibi. Böyle devamlı sırtına böyle kırbaçlar oluyor. Tabii bunlar işte baskılar, ondan sonra çevresel faktörler, ekonomik yetersizlik, kendinin ne kadar bilincinde olursan ol, kendi şahsına yönelik bir bilinç, yani yetersizlik. Abi çok kötü bir şey ya gerçekten. Hani yaşayarak öğreniyorsun abi bunu.
İşsizlik gerçekten değişik bir duygu. Aslında bir yeteneğin var. Yani her insanın bir yeteneği var.
Hı hı.
Ama sanki yeteneksizmişsin gibi. Şu anda mesela birçok yerde çalışan insan var.
Hı hı.
Maaş alan insanlar var. Ne bileyim hayatını devam ettiren insanlar var.
Hı hı.
Bir de işsizler var. Yani bu işsizler mesela ben de bir işsiz olarak kendimi görüyorum. Şu anda işim yok.
Evet.
Ben yeteneksizim de onlar benden daha mı yetenekli bu işe sahip oldular? Bunu mu sorguluyoruz acaba?
Denebilir ama burada şunu düşünelim. Abi işsiz kalan insan niye işsiz kalıyor bu ülkede? Yani Çeşitli tabii ki sorunlar var.
Aslında işsiz değiliz, işsizsiniz.
Biraz öyle oluyor. Hani bu dayılar diyor ya mesela iş var çalışan yok mevzusu.
Hı hı.
Ya burada şimdi şöyle köle gibi çalışmak dediğimiz şey çalışmak değil maalesef. Çünkü insanlar yurt dışını görüyorlar. Yurt dışında insanların yaşadığı hayatı biliyorlar. Gördükleri zaman diyorlar ki ben niye bu kadar ucuza çalışıyorum? Ben niye bu kadar çok efor sarf ediyorum? Benim bilgim bu kadar yetersiz mi? Ya da bu kadar maddi açıdan çok düşük bir ücrete mi benim bilgim satılıyor ya da satın alınıyor?
Ama burada suç işsizlerin değil ki ya.
Kimin?
Burada suç bu sisteme bir şekilde ayak uydurmak zorunda kalan ya da ayak uydurup hakkını aramayan çalışan insanların, işi olan insanların.
Evet.
Çünkü işi olan insanlar hakkını aramıyor ki.
Ya biraz tabii ki ekonomik yetersizlikler, insanlardan istenilen tecrübe birikimi, deneyim dediğimiz ki deneyimi herkes vermiyor. Bizim zaten en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. Çünkü insanlar direkt tecrübe istiyorlar. Ya bu çocuk daha yeni mezun olmuş. Belki bilgisi var, belki bilgisi yok. Ama öğrenme aşkı var, öğrenme yeteneği var, yetenekli bir genç. Ama değerlendirme dediğimiz kısım yok aslında baktığın zaman.
Bence biraz ucuz işçilik daha böyle cezbedici oluyor. Yani bir kişinin alacağı maaşta 4-5 kişi çalıştırıyorsan ucuza, o zaman normal bir işi bilen insanı çalıştırmana gerek kalmaz.
Hı. Bu konuyu da sigortasız olarak stajyermiş gibi intern. Zaten bu aralar çok sık ilanlara baktığımız zaman had safhada bir intern arayışı var. Enteresan. Tamam dönemindeyiz belki ama bu kadar da olmamalı denilecek kadar seviyeye gelmiş.
Bir işsiz nasıl iş bulmalı?
Evet. Abi açıkçası bu ülkede biraz zor ya. Bunu tanımlamak gerçekten zor. Yani nasıl iş bulmalı? Açıkçası istenilen şey çok fazla. İlk başta kesinlikle şöyle bir şey var yani tabiri caizse abi bulaşık yıkamadan tut çay demlemeye yani bir nevi sekreterlik görevini üstleniyorsun. Yerleri temizlemeye bir nevi temizlikçi yani hakaret etmiyorum. Yani tabii ki çok onurlu bir meslek ama yani kendi vasfının dışında olan yani kendi vasfı örnek veriyorum tasarımcıdır. Tasarım işini yapar. Adam bunun için kendine eğitmiştir. Ama gider adam mesela bulaşık yıkatır. Ya da ne bileyim yerleri temizletir. Bu adamın vasfı bu değil.
Türkiye'de iş bulmak bence hem çok kolay hem çok zor.
Sebep.
Birincisi eğer çok geniş bir sosyal ağın varsa, network'ün varsa, ne bileyim işte amcadır, dayıdır, yani aklına gelebilecek kişiler. Bir nevi buna referans diyenler de var, torpil diyenler de var.
Evet.
Böyle bir durumun varsa işsiz kalma senin seçimin oluyor. Yani kaderin olmuyor. Çok zor. Eğer dediğim kriterlere sahip değilsen, sağlam bir sosyal çevren, ailenin ya da senin yoksa, iş bulma şansın ne kadar yetenekli olursan ol, ne kadar işi biliyorsan bil, çok zor.
Hı hı.
İşsiz kalman çok büyük bir olasılık.
İK'cıların yapmış oldukları hem mülakatlar hem de aynı zamanda Tecrübesiz elemanlara yapmış oldukları davranışlar ve aynı zamanda da geri dönmeme problemi. Onu soralım.
Bugüne kadar bir sürü mülakata girdim.
Hı hı.
Ben de girdim, sen de girmişsindir. Ve iyi geçen hiçbir mülakatım bana olumlu bir şekilde geri dönmedi. İnsan kaynaklarıyla görüştüğünüzde ya da komisyonda duran mülakat üyeleriyle görüştüğünüzde her şey çok güzel ama bir bakıyorsunuz kazanamamışsınız.
Hı hı.
Ve herhangi bir dönüş yok, herhangi bir dönüt yok. Gerçekten çok can sıkıcı ve aşağılayıcı bir şey. Yani bir şeyler söylüyorsunuz, kendinizi ifade ediyorsunuz ve karşılığında bir beklentiye giriyorsunuz ve o beklentiniz istediğiniz gibi gelmiyor ya da cevap gelmiyor size. Hani olumlu ya da olumsuz bir dönüş olsa beklentiniz karşılanır ama onu bile yapmıyorlar.
Hı hı.
Ve bu da sizin daha değersiz olduğunuzu hissettiriyor. Yani Türkiye'de birçok genç kendisini bu nedenden dolayı daha değersiz hissediyor.
Evet.
Ve bu çok acı bir şey yani. Yalnız hissediyorsun kendini. Değersiz hissediyorsun. Peki sen ne kadar mülakata girdin bugüne kadar?
Ya abi şimdi şöyle düşünelim. Ben bayağı bir mülakata girdim ki son zamanlarda bu sıklık arttı biraz da. Yani benim gördüğüm genelde şöyle bir durum var. İK'cılarla konuşuyorum, muhabbetimi kuruyorum, iletişimim gayet iyi. Herhangi bir problem de yaşamıyorum. Ama durum şurada patlıyor. Mesela ben konuştuğum zaman İK'cılarla adamlar bana bazı şeylerden bahsediyorlar. Diyorlar ki şu sorumluluklar, bu sorumluluklar. Evet ben bunu yapabilirim diyorum. Daha sonrasında kendimi de kanıtlıyorum ki yapabildiğim şeyleri de zaten kanıtlayarak yapıyorum. Yani daha önce yapmış olduğum işler üzerinde. Onlar da zaten okeyliyorlar. Ama şöyle bir sorun çıkıyor ortaya. Ben İK mülakatını tamamladıktan sonra son soru olarak bir şey soruyorum. Bununla alakalı herhangi bir geri dönüş verecek misiniz? Vereceğiz diyorlar. Sonrasında bakıyorum ki bununla alakalı size olumlu olumsuz dönüş verilecektir deniyor ama bana herhangi bir dönüş gelmiyor. Yani şimdi ben o zaman bir, kendimi değersiz hissetmiş oldum. İki, bana sunulan durum hiç iç açıcı bir durum değildi. Ki ben böyle bir yerde o zaman çalışmam ki zaten. Çünkü bana değer verilmeyen bir yerde ben oranın işlerini yapacaksam niye yapayım? Mantıklı gelmez. Alamamanın en büyük problemi bilmiyorum. İK'cılar uyuyor mu? Ya ben bunu düşünüyorum. Ya uyuyorlar ya da unutuyorlar ilanları geri çekmeyi.
Ya da ekipleri yetersiz.
Evet yetersiz. Yüksek ihtimal yetersiz gibi geliyor. Niye? Çünkü ucuz işçi çalıştırma meselesinden dolayı belki de. Ya da İK'cılar çok da iplemiyorlar.
Peki şey soruyorlar ya, böyle bir şey yapıyorsun falan. Ya işsiz bunlar ya. Boş boş uğraşıyorlar. Ya da bir şaka yapıyorsun birine. Ya Mustafa işsiz misin ama diyor mesela.
Evet.
Bu işsizlik böyle bir şey mi?
Hayır ya, kesinlikle değil. Ya ben buna katılmıyorum. İşsizlik tamamen bana göre bundan daha büyük bir sorun. Yani hayatımızın bir gerçeği gibi bir şey.
Ben bir yerde okumuştum. Şey diyordu. İşsizlik yoğun mesai isteyen bir iştir.
Evet fazla.
O zaman aslında işsizler işçide, işçiler mi işsiz?
Ama bak şunu atlamamamız lazım. Bak güzel güzel bir şey söyledin. Çok noktayı koydun. Ben her zaman şunu söylerim. Abi işsiz olan bir adam iş bulamıyorsa ya da bulduğu işlerde randıman alamıyorsa veya bulduğu işlerde geri dönüş alamıyorsa o noktada adam bir şeylerin farkına varıyor. Diyor ki madem ben bu işi yapamıyorum, yani Bu işsizlik meselesini ortadan kaldıramıyorum. Yani bu benden kaynaklanıyor ya da karşı taraftan fark etmiyor. O zaman o noktada insanların beyni bir ışık yanıyor. Ne? Girişimcilik. O noktada insanlar aydınlanıyor. Ondan sonra ise kendi işini kurmak için acaba ne yapabilirim diye araştırmaya başlıyor. Bir şeyin farkına varıyor. Hiçbir işletme kendi kendine o noktaya gelmiyor.
Evet.
Hepsi birer girişim.
Hı hı. Ama her işsiz girişimci midir? Bence değildir ya.
Değil olabilir. Ben genelde şu gözle bakıyorum. Araştıran, öğrenen, kendini geliştiren. Eğer bu kişi bu yetiye sahipse ki bence bu yetiye sahip olmalıdır. Abi net girişimcidir.
İşsizler girişimci midir?
Bana göre öyle.
Hangi işsizler ama?
Demin bahsettiğim gibi.
Şimdi şey dedik ya, işsizlik yoğun bir mesai harcıyor.
Evet.
Yani işsizler aslında işçi, işçiler aslında işsiz.
Tamam.
Gizli işsizlik gibi bir kavram çıkıyor ortaya burada.
Evet.
Şimdi senin bahsettiğin girişimci grup işçi olan işsizler mi, işsiz olan işçiler mi?
Bana göre işsiz olan işçiler daha doğru temennisi geliyor. Çünkü adamlar şey var abi. Bir şeylerin farkındalar.
Ama burada şu olay da var yani. Şimdi girişimcilik ayrı bir olay, tamam mı?
Evet.
Yani işsizler iş bulmak için çabalayıp da iş bulamayıp ondan sonra girişimci olmak isteyen grup ayrı. Ona katılıyorum.
Hı.
Ama bir de tembellik figürü var ortada. Tembel olup da işsiz olanlar da var.
Evet, geçen günkü özellikle gördüğümüz bir durum vardı ki herkes izlemiştir buna eminim. Yazılım mühendisi bir arkadaşın olayıydı. 15 bin lira isterim, Mac kullanırım, ondan sonra şöyle özel eğitimler alırım, şöyle yatırım yapmalısınız bana gibi gibi vaatler sunması gereken işletmeyken bu adam o işletmeden bunları istiyor. Bu çok apayrı bir dünya <laughs> yani.
Yani o yüzden girişimcilik ayrı bir olay bence. Yani profesyonel bir şekilde iş hayatına devam edip işletmesini kuran, girişimci olan birçok insan da var. Ya da emekli olduktan sonra girişimci olan insanlar da var. O ayrı bir olay. Yani girişimcilik farklı bir olay. Bir de şu atasözü var. Yani geçmişten günümüze kadar demek ki hep işçi olmanın, çalışmanın öneminden bahseden. İşsiz kalıp düşüneceğime uyuz olup kaşınırım daha iyi.
Ben olaya öyle bakmıyorum. Yani benim olayım tamamen şey hani senin bahsettiğin şey bir nevi hani uyuz olup çalışırım mantığı kölelik. Yani bu bir ayını satmak demek ya abi düşünsene ucuza çalışıyorsun. Yani ne asgari ücret ne ki abi yetmiyor insana.
Şimdi bir konuya daha değineceğim. İşsizlik maaşı. Bir insana işsiz kaldığı için devlet neden para verir?
Bu dünya standartlarında var amacı ya.
Tamam da neden verir ya? Dünyada bütün devletler, bütün ülkeler
Ya bizim ülkemizde verilmemesinin sebebini söyleyeyim. Böyle çok veriliyor da çok düşük bir ücret veriliyor.
veriliyor.
Ben onu veriliyor demiyorum.
Hı hı.
Yani böyle sanki al işte hani gibi kafasında veriliyor ki. Yani çok küçük bir oran, dünya standartlarını yakalayamıyoruz bile zaten. Ama burada yüksek ihtimal devletimizin düşündüğü bir şey var bana göre. Yani savunmak için söylemiyorum ama hani en azından benim gördüğüm bir şey bu. Devletimiz çalış kardeşim diyor. Çalışmazsan diyor benim sana vereceğim ücret sen geçinemezsin zaten. O yüzden paşa paşa yine çalışacaksın.
Abi adam çalışıyor, çalıştığı zaman da istediğini <laughs> alamıyor ki.
Evet, daha büyük problem.
Senin felsefeni ya. Bence bir ülkede, dünya ülkelerini al.
Hı.
Yani bu sosyal yardımlardır, işsizlik maaşlarıdır. Belki eleştirecekler ama bence insanları biraz da böyle tembelliğe itmenin ya da insanları belli bir seviyede, belli bir kalıpta tutmanın farklı bir yöntemi bana göre. Eğer devlet işsiz kalana işsizlik maaşı veriyorsa istisnai durumlar olabilir. Ama onun dışında işsizlik maaşı veriyorsa ya da sosyal yardımları çok çok artırıyorsa bunun bir anlamı vardır. Şu anda ülkemizde işsizlik çok çok büyük bir problem. Çünkü mükemmel bir yığılma var.
Onun haricinde de şunu söyleyelim. İşsizlik evet insanları çok büyük sıkıntılara gebe bırakacak kadar çok büyük bir sorun. Evet ülkemizde belli başlı sorunlar var. Evet gençlerimiz gerçekten hayallerini gerçekleştiremeyecek kadar üzgünler. Bir sürü yetenek aradan kaybolduğunda farkındayız. Bunun da bilincindeyiz. Ama hiçbir şeyden umudumuzu kesmeyelim. Bir daha alamayacağımız yarınlar var. Gelecek hepimizin. Mustafa Kemal Atatürk bize her zaman ışığıyla, güneşiyle bizim yanımızda olacak. Bunun farkındayız ve geleceğe onun gözüyle bakmaya çalışıyoruz. Onun ışığı altında ilerlemeye çalışıyoruz. Herkese temennimiz şu olacak son olarak. Hepimizde farklı yetenekler, farklı ışıklar var. Umarım geleceğe daha iyi sarılıp daha mutlu oluruz diyorum.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim dertle doldu.
<laughs>
Evet, gerçekten hani şaka bir yana işsizlik evet bir sorun.
Evet.
Ama işsizliği değerlendirmek de önemli bir başarı. Yani aslında işsiz olduğun süreçte önüne gelebilecek çok iyi fırsatları değerlendirme şansın da var. Yani normal profesyonel hayatında ya da iş hayatında işsizken elde ettiğin fırsatları elde edemiyorsun. Mükemmel bir zamanın var, mükemmel fırsatların var, çeşitli şirketlerle iletişime geçme şansın var. Bunları değerlendirmek bence daha önemli. Yani karamsarlığa düşüp dediğin gibi kara kara düşüneceğine ya da olumsuzlama yapacağına olumlama yapıp problemi çözme odaklı aslında yaklaşırsak işsizlik problemine belki de yıllar sonra rekorlar kıracak, yani kar rekorları kıracak bir girişimin önünü açmış olacağız.
Hı hı.
Yani olacaklar ya da diğer işsiz arkadaşlarımız da. O yüzden ben de umutlu ve mutluluk dolu yarınlar dileyerek bugünkü videomuzun sonuna geliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. İyi günler dileriz hepinize. Mutlu yarınlara.